Kıymamızı ocağa alalım. Üzerine zeytinyağı. Altı yapışmasın diye zeytinyağını çevirelim biraz. Orta ateşte kapağı kapalı kavrulmasını bekleyin. 2 tane orta boy soğanı yemeklik doğrayın. Kıymayı aralıklarla karıştırmayı unutmayın ve ezin. Soğanlar kavrulurken de ara ara karıştırın. Çok sevdiğim bir şeydir benim. Mutlaka bundan da bu şekilde yemenizi tavsiye ederim.
Varsa iki tane domates rendelerseniz daha iyi olur. Yoksa yerine ben 2 kaşık salça atıyorum. Hatta şöyle biraz suyundan da atıyorum. Güzelce kavuracağız. Salça kokusu çıkana kadar. Bu işlemlerin hepsini orta ateşte gerçekleştiriyorum. Salçanın kokusu çıktı. Ben kaynattığım bir 4 bardak suyum var. Göz kararı ekliyorum şu an. Yaklaşık 3,5 bardak su ekledim. Bamyaları dondurucudan çıkardım. Bunların şöyle bir özelliği var. Bu bamyaları ayıklıyorum. Kaynayan bir sirkeli suyun içine sadece atıp çıkartıyorum. O şekilde dolaba atıyorum. Bir nevi suda şokluyorum onları. Kaynamasını bekleyeceğiz. Bir çay kaşığının ucu kadar limon tuzu. Yarım da limon suyu ekliyorum. Karıştırıyorum bunu. Limon tuzu bamyaların salyalanmamasını önlüyor.
Kaynamaya başlayınca bir tatlı kaşığı kadar tuz atıp son kez karıştırıyoruz ve kepçeyi çıkartıyoruz. Bundan sonra bir daha kepçeyi sokmayacağız içine.
Su bamyaların altına geçinceye kadar kaynattık. Altını kapatıyoruz.